Sevgili öğrenciler, Yazılı Havuzu kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte 12. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi için Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlanan Senaryo 1 ve Senaryo 2 örnek sınav sorularının çözümünü gerçekleştireceğiz. Öncelikli olarak Senaryo 1'den başlıyoruz. Birinci sorumuz. Bu bilgilerin tamamının İslam medeniyetindeki hangi eğitim kurumuyla ilgili olduğunu yazınız. İslami ve pozitif ilimler alanında eğitim verilmiştir. İslami'den kastımız fıkıh, hadis, Kur'an-ı Kerim gibi ilimler. Pozitif ilimlerde matematik, coğrafya, fen bilimleri gibi bilim dallarıdır. En gelişmiş hali Nizamül Mülk tarafından kurulmuştur. Nizamül Mülk medreseleri Selçuklu Devleti zamanında kuruluyor. Yüksek düzeyde eğitim ve öğretim yapan kurumlardır. Aslında günümüz üniversiteleri diyebiliriz. Bu dönem içerisinde günümüz üniversitelerin yerinde medreseler vardı. Medreseler içerisinde yüksek öğretim görülmekteydi. İnsanlar hem İslami bilimleri öğreniyorlardı hem de pozitif ilimleri öğreniyorlardı. Yani kendisini tek bir alanda geliştirmek yerine daha donanımlı bir birey olarak yetiştirmiş oluyorlardı. En gelişmiş hali ve en ünlüleri Nizamül Mülk tarafından kurulmuştur. Özellikle Bağdat'ta kurulan Nizamül Mülk Medresesi en önemli medreseler içerisinde yer alır. Yüksek düzeyde eğitim yani yüksek öğretim verilmektedir. İkinci sorumuz, Müslüman bilim insanlarının yaptığı bu çalışmalar hangi bilim dalı ile ilgilidir yazınız. Aziz Sancar, hücrelerin hasar gören DNA'ları nasıl onardığını ve genetik bilgisini nasıl koruduğunu haritalandırarak araştırmalar yapmıştır. Aziz Sancar'ın araştırma yapmış olduğu alan ve Nobel kazanmış olduğu alan kimyadır. İbni Heysem, parabolik ve küresel aynalar, mercekler ve ışığın kırılması ile ilgili çalışmalar yapmıştır. Günümüzde fotoğraf makinelerinin mucidi olarak tanınmaktadır. Kendisi fizik ve sibernetik alanında çalışmalar yapmıştır. Ama sibernetik alanı günümüzde fizik alanı içerisinde değerlendirildiği için bunu ayrı bir şekilde yazmaya ihtiyaç yoktur. Üçüncü sorumuz. Bu ayetlerde Allah'ın nimetlerini fark edip ona saygı duyanların hangi özelliğine değinildiğini yazınız. Allah'ın gökten su indirdiğini görmez misin? Sonra onunla renkleri ve çeşitleri farklı ürünler çıkardık. Dağların da farklı renklerde beyaz, kırmızı, simsiyah kısımları vardır. Aynı şekilde insanlardan, binek hayvanlarından ve eti yenen hayvanlardan da farklı tür ve renklerde olanlar vardır. Kulları içinden ancak alimler Allah'ın büyüklüğü karşısında heyecan ve korku duyarlar. Şüphesiz Allah üstündür, çok bağışlayandır.
Kulları içinden ancak alimler dediği için ilmi anlamda kendini geliştiren insanlardan, yani bilgi sahibi olanlardan bahsedilmektedir. Ayetteki bilenlerden kasıt zihni çalışmalarla, ilmi çalışmalarla Allah'ın evrendeki kontrolü ve gücü hakkında sonuçlar çıkarmak gayreti içinde olanlar vurgulanır. Buraya kısaca yazmak gerekirse, bilgi sahibi olanlardan kasıt, zihni çalışmalarla Allah'ın evrendeki kontrolü ve gücü hakkında sonuçlar çıkarma gayreti içinde olanlar vurgulanır. Aslında kişinin sahip olmuş olduğu düşünce kapasitesini ve ilim öğrenme becerisini doğru yönde kullanan insanların saygı duyulan insanlar olduğu vurgulanmaktadır. Çünkü bazı insanlar gerçekten çok zekidir ama sahip olmuş olduğu zekayı doğru yönde kullanmaz. Allah'ı bulmak için, Allah'ın gücünü ortaya koymak için, Allah'ın evreni nasıl yarattığı bilgisini ortaya koymak yerine tam tersi Allah'ın olmadığına dair düşünceler ortaya koymaya gayret ederler. Buradaki saygı duyulanlardan kasıt sahip olmuş olduğu zihni becerileri doğru yönde kullananlar olacaktır. 4. Türklerin Müslüman olma sürecine etki eden faktörlerden ikisini yazınız. Biz buraya 4 tane yazacağız. Siz kendi içerinizden bunlardan 2 tanesini seçebilirsiniz. Bunlardan birincisi Türklerin yerleşik hayata geçmesi. Türklerin yerleşik hayata geçmesi. Çünkü artık yerleşik hayata geçtikleri için çevresindeki insanların sahip olmuş olduğu inançları daha yakından tanımışlar. Onların hoşgörüsüne daha fazla tanık olmuşlar ve mabet dediğimiz, ibadethane dediğimiz temel unsurun etrafında birleşerek İslam dinine doğru yönelmişlerdir. Eski inançlarıyla, yani gök tanrı inancıyla İslam'ın benzer olması. İslam'ın benzer olması. Burada da özellikle cihat, gaza ve şehitlik kavramları ön plana çıkıyor. Şehitlik kavramları ön plana çıkmıştır. Türkler de cihat yani cihan hakimiyeti, gaza yani savaşçılık ve şehitlik makamları önemliyken İslam dini de aynı şekilde önemlidir.
Müslümanların hoşgörüsü, tabi bu Emevi dönemleri için geçerli değil. Emevi'den sonraki dönemler için geçerli. Çünkü Emeviler zamanında Türklere hoşgörülü davranmak bir yana Türkleri bildiğiniz katletmişlerdir. Bu sonraki dönemler için geçerlidir. Zaten Türklerin İslamiyet'e girmesi, İslamiyet'e girmelerinin hızlanmış olduğu dönem Emevilerden sonraki döneme denk gelmektedir. Müslümanların hoşgörüsü. Zaten Emeviler de Müslümanlık neticesinde değil de daha çok sahip olmuş olduğu milliyeti ön plana çıkarak hareket eden bir milletti. O yüzden biz Emevileri Müslümanların hoşgörüsüzlüğü şeklinde tarif etmiyoruz. Çünkü Emeviler devri aslında tabiri caizse İslamiyet'i temsil etmeyen bir dönemdi. Sonuncusu ise Türk coğrafyasında tasavvufi çalışmaların yapılması. Türk coğrafyasında tasavvufi çalışmaların yapılması. Özellikle Hacı Bayram Veli, Hacı Bektaş Veli, Mevlana Celaleddin Rumi, Yunus Emre, Sarı Saltuk, bunun gibi isimler çok fazla çalışmalar yapmış. Türklerin içerisinde İslamiyet'in yayılmasını hızlandırmışlardır. Yine Ahi Evran var. Bunlar son derece büyük emekler sarf etmiştir. Hem Türklerin İslamiyet'e girmesini hem de İslamiyet'i anlamasını sağlayan isimlerdir. Beşinci sorumuz. Bu parçada bahsedilen mutasavvufun kim olduğunu yazınız. Mutasavvuf demek, tasavvuf alanında kendisini geliştiren kişi demektir. Ankara'da müderrislik yapmıştır, yani öğretmenlik yapmıştır. Orta Asya'dan gelen Türk göçerlerinin yerleşik hayata geçmesini sağlamış. Böylece Anadolu Türk Birliği'nin tesisinde ve Anadolu'nun iktisadi yani ekonomik bakımdan gelişip kalkınmasına önemli bir rol oynamıştır. Müritlerini yani o tasavvuf ehli insanları toprağa işlemeye ve el sanatlarına teşvik etmiştir. Yani çalışmaya teşvik etmiştir. Geliştirdiği imece usulü bugün bile hala Anadolu'da uygulanmaktadır. İmece usulü şudur. Bir köy halkı düşünürsek, o köy halkı birleşip bir gün A kişisinin işini yapıyor. Diğer gün B kişisinin işini yapıyor. Öbür gün C kişisinin işini yapıyor. Böylece herkes kendi işinde zorlanmak yerine toplu bir şekilde herkesin işi daha rahat bir şekilde görülmüş oluyor. Yani kolaylaşmış oluyor. Birlik beraberlik sağlanmış oluyor. Bu imece usulünü ortaya koyan da Hacı Bayram Veli'dir.
Hacı Bayram Veli. Bugün hala Ankara sınırları içerisinde, özellikle Ankara ve çevresinde Hacı Bayram Veli'nin izlerini görmek mümkündür. Altıncı sorumuz hakkında kısa bilgi verilen bu mutasavvıf kimdir yazınız. Selçuklu döneminde Konya'da yaşamış ve geliştirdiği tasavvufi düşünceyle birçok insanı etkilemiştir. Önemli eserlerinden biri olan Mesnevi günümüzde ilgiyle okunmaktadır. Zaten Konya deyince direkt olarak aklımıza gelen Mevlana Celaleddin Rumi'dir. Mevlana Celaleddin Rumi. Çok ciddi emekleri vardır. Çok ciddi çalışmaları vardır. Hayatı boyunca bütün hayatını buna adamıştır. Birçok insan etkilemiştir. Hatta Müslüman olmayan insanlar üzerinde hala etkisi mevcuttur. Hala insanlar Mevlana Celaleddin Rumi'nin ortaya koymuş olduğu fikirleri okudukça Müslüman olmaktadır. Bunun üzerine onlarca, belki de yüzlerce kitap yazılmıştır. Mevlana Celaleddin Rumi mutasavvıflar içerisinde özellikle Türk coğrafyası açısından son derece ve farklı bir öneme sahiptir. Yedinci ve son sorumuz. Bu ayette geçen Allah'ın kendilerine nimet verdiği kişinin özelliklerini birer cümleyle açıklayınız. Kim Allah'a ve peygambere itaat ederse işte onlar Allah'ın kendilerine nimet verdiği peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihler ile birliktedirler. Bunlar ne güzel arkadaşlar. Öncelikli olarak nimet verdiği kişilerin özelliklerini birer cümleyle açıklayınız dediği için şunu vurgulamamız gerekiyor. Peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihler, bunlar Allah'ın nimet vermiş olduğu insanlardır. Bir de bu insanlarla birlikte olacak ve nimet vermiş olduğu insanlar vardır. Yani bunların dışında onlar da hayatını Allah rızası doğrultusunda yaşayıp, Allah'a ve Hazreti Muhammed'e itaat eden, sorumluluklarını yerine getiren kişilerdir. Bu peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihlerle ile birlikte olacakların özellikleri. Bir de peygamberler var. Allah'ın emirlerini insanlara iletenler. Emirlerini insanlara ileten elçiler. Sonra sıddıklar var. Doğruluğu ilke edinmiş insanlar.
En önemlisi Ebu Bekir Sıddık'tır. Hazreti Muhammed vermiştir bizzat bu isimlendirmeyi. Sonra şehitler, Allah yolunda canını feda edenler. Bir de salihler, İnancında ve ibadetlerinde samimi olanlar. Evet sevgili öğrenciler, senaryo 1 çözümlerimiz bu şekilde. Kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz. Sınavlarınızda başarılar diliyorum.